Bu dersimizde Photoshop programında Warp tekniğini anlatacağım. Bu teknik ile resim ya da sayfaların kenarlarına kıvrılma efekti kazandıracağız. Çalışacağımız resmi açalım. Background olan resmi çift tıklayıp Layer'a dönüştürdükten sonra iki kopyasını oluşturalım. Daha sonra Edit menüsünden Transform ve Warp komutunu seçelim. Şimdi resmimiz üzerinde beliren alanlardan istediğimiz kenarı tutup ortaya doğru çekelim. Bu işlemle istediğimiz kadar kenarı kıvırabiliriz. Daha sonra Enter'a basıp işlemi tamamlayalım. Yaptığımız işlemi bütün sayfa üzerinde yapmak istemiyorsak, Rectangular Marquee Tool ile seçeceğimiz alan üzerinde de aynı işlemi uygulayabiliriz. Biz arka plan olarak bu çalışmada resmin kendisini kullandık. Sizler hayal gücünüze göre değişik çalışmalar yapabilirsiniz. Özlem Temelli.